Days I'm gonna go visit my parents as well, who I haven't seen for a long, long time. So I'm also excited for that. We have 634, 134 goodbye. Like chain lightning on 2, 5, 21, and a 30. Double strike on 30.
14 tamam. Nice. Güzel. <clears throat> Güzel. Of be.
Lovely job. CSO, Cameron, the top winners.
Güzel. Güzel.
Thank you for the game, but it's all yours. Nice. So you are going to
Çok iyi geldi o. Orası var ya muhteşem geldi be.
I don't really drink. If I do decide to drink, then maybe one or two drinks for the company of it, but
Aynı galiba zaten lan. 15 ile aynı. Değil mi?
of not being
Aynı. Aynısı. Vallahi A15 gelmiş A14 gelmiş. Aynısıydı.
so I'd rather
Of of of. Ananı götünden sikerim.
chain lightning on the 5, 13,
Gelmen durumunda ananı götünden sikerim. Ananı sikeyim 15. Lütfen. Bir de 15 be. Bir de 15. 13, 14, 15. Hadi. O 16 da var. 15 lan hadi lan. Ah siktir. 28. Aa yok ki. Nasıl yok? Olmaz.
5, 30, no,
Olamaz. 14, 28. Nasıl olamaz? 4000 lira var üstlerinde ya. Kahrolacağım ya. Vur geri. 3 be! Amına koyayım 0 daha iyiydi 3 değil. Tamam. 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 Buga girdim. Buga girdim. Tamam. Of. Tamam. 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 Geliyor gelmekte olanlar. Geliyor. Geliyor. Haydi. Tekrar. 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 Tamam. Tamam. Bu sefer iyi. Bu sefer iyi oldu. Tamam. Bak. 2, 4, 5, 6 bin lira geldi. 6 bin çarpı geldi. Güzel geldi. Tamam. Of, Yenur, Yenur. Haydi. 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 Arkadaşlar şu güzel like'a, güzel oyuna 100 like'a çıkaralım. 54'te kalmış. 111 kişi var şu an yayında. 113 oldu. Az önce 127 idi. Şu like'ı bir 100 yapalım. Haydi. Parayla değil like atmak sıfıra. 3 bir daha tamam. Tamam. Bir daha 3. Tamam. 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 Bir daha 3. Tamam. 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 Bir daha 3. Bir daha 3. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Benim 3 uğurlu rakamım. 3 benim uğurlu rakamım. Evet. Evet efendim. Benim 3 uğurlu rakamım ve geliyor. Muhteşem. Muhteşem. Ben iyiyim abi. Sakin. Tranquilo. Tranquilo. Yapalım. Değil mi? Tamam, bu el gelmezse buradan siktir olup gidelim.
30! 30 be! 30 be! 30 be! Nice oğlum, nice! Sabahtan beri seninle uğraşıyor. 30! Şükür be. Şükür kavuşturana be. Allah Allah. Allah Allah. Biz boşuna buradayız baba yiğit. Boşuna buradayız biz. Çok bunaldım var ya. Oo, beynim ağrımış. Beynim çok kötü ağrıdı. Sıfır be!
Yeşil 0.
Nice!
Kazandınız. 8.
Seri yaptır bana ya. Seri yaptır bana ya.
Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
2 0 2 2!
Siyah.
Nice be!
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Of! Şükür be. Ananı sikeyim, ne oyun oldu be. Oh.
Bahisler yakında kapanacak.
Of, ne oyun oldu be. Yemin ederim geberdim.
Bahisler kapandı.
Allah çarpsın geberdim. Yemin ederim geberdim. Stresten içime doğru sıçtım. 2, 4, 300 kazandığımızda çıkıyoruz. O zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer isterinden pek emin değilsen ananın amına bile basarım o çifti. Ananın amına bile basarım o çifti. As veriyor bir de, as veriyor bir de. Hoppala Ankara Keşan ananın amı. Hop. Nice oğlum be. Of. Nice.